Burada özellikle üzerinde durmak isterim. Hem elektronik donanımı bakımından, yani hedefi görmesi, çevresini algılaması ve hayatta kalması bakımından, hem de çok kritik olan tankın öz savunması bakımından. Yani arazide giderken düşman bölgesinde sizin hasmınız size bir tank savar atışı yapacaksa bunu algılayan bir sisteme sahip olacak tankınız. Biri seni hedef aldı diyecek. Ya bir lazer pointer tutulursa üstüne hemen reaksiyon göstermeniz lazım. Saniyeler içerisinde.
Altay bunu yapabiliyor mu?
Tabii ki bunu yapsın diye yapıyoruz zaten bunu. Peki bu nasıl oluyor? Bu aynı anda lazer pointer üzerinize geldiğinde bir kere tankın üzerinde klasik, hiç değişmeyen İkinci Dünya Savaşı'ndan beri on iki nokta yedi milimetrelik bir makinalı top var. Hemen bunu çevirip orayı ateş altına alacaksınız. Saniyeler içerisinde. O elektronik algılayıcı bunu algıladığında otomatik olarak zaten oraya minik bir füzeyle atış yapıyor. Yani size atılan tank savarı havada karşılıyor ve patlama oluyor. Tankınız serbest kalıyor.